Selam sevgili Kolay Ders izleyicileri. Bugün Photoshop'ta bölgesel renklendirmeyi işleyeceğiz. Burada bir arka planımız var. Bir kırmızı şemsiyeli bir modelimiz var. Tek tıkla beraber kilidi açıyoruz. kontrol J seçeneğiyle beraber kopyalama yapıyoruz. Birkaç kopya alabiliriz. Bakın evrensel renk ikonlarından siyah beyaz efekti uyguluyoruz. Ee, bu efekti uyguladıktan sonra bakın şurada bir maske bölümümüz var. Çizim yapıp içini siyahla boyarsak şemsiyenin renklendiğini göreceksiniz arkadaşlar. Buradan kalem aracımızı alıyoruz ve çizimimize başlıyoruz. Buradan bir eğim veriyorum. Alt tuşuna basıp noktamı belirliyorum tekrar. kontrol Z diyorum. Buradan bir eğim vereceğim. Biraz hızlı çalışıyorum buraları. kontrol Alt ve Enter tuşuna basıyorum. Seçim gerçekleşmiş oluyor. Şimdi ben bu bölümleri boyayacağım. Bunu e, siyahla boyayacağım. Siyah rengimizin seçili olduğundan emin olalım ve siyah boyayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siyah boyadığımız zaman kırmızı şemsiyemiz e, ortaya çıktı. Bu şemsiyenin kalan bölümünü de yine aynı şekilde yapalım isterseniz. kontrol D diyorum. Yani siyah bölümlerine dokunmayacağım. Şu bölümden itibaren bir seçim yapacağım. Onun için tekrar kalem aracımı alıyorum. Biraz daha yaklaşıyorum modelime. Şu bölümden itibaren Kontrol Alt ve Enter tuşuna basıyorum. Seçim gerçekleşti. Şimdi boyamı alıyorum ve boyuyorum. Kontrol D'ye basıyorum. Daha sonra şu alt bölümü yapalım isterseniz. Tekrar kalem aracını alıyorum. Biraz daha yaklaşıyorum modelime. Burada bir kavis veriyorum. Alt tuşuna basıp tekrar mavi noktaya geliyorum. Burada bir kavis veriyorum. Burada bir kavis verelim. Şurada bir kavis verelim. Kontrol Alt ve Enter tuşuna basıp tekrar fırçamızı alıp bir boyama yapalım. Kontrol D ile çıkıyorum. Kontrol sıfır ile modelime bakıyorum. Gördüğünüz üzere işlemimiz gerçekleşti. Bu şekilde kırmızı olan alanları ön plana çıkarabiliyoruz. Maskeleme yöntemiyle beraber, maskeyi boyama yöntemiyle beraber bu işlemimizi yapabiliyoruz. Çok da zor bir işlem değil. Dilerseniz bir de farklı bir şekilde yapalım. Burada bakın zaten siyah olduğu için şu bölümü yapmadım. Gerek duymadım. Evet, başka bir çalışma yapalım. Burada farklı renklerde bardaklarımız var. Kontrol sıfırla yaklaşalım bunlara. Ee, tekrar bunlarda bir isterseniz e, buradaki artı ikonunu sürükleyerek bırakarak ya da Kontrol J'ye basarak bir kopya oluşturabilirsiniz. Dilerseniz evrensel renk ikonlarından siyah beyazı seçebilirsiniz. Ya da Kontrol Z ile işlemimi geri alıyorum. Bakın bu bölümlerde de şöyle geldiğiniz zaman e, bakın siyah beyaz burada. Bunu da seçebilirsiniz. E, bu şekilde de olabilir. Şimdi siyah beyaz filtremiz uygulandıktan sonra hangisini seçmek istediğimizi belirleyelim. Mesela ben şu ortadakinin seçmek istiyorum. Bunu seçim aracıyla, hızlı seçim aracıyla seçmek istiyorum. Gördüğünüz üzere seçim gerçekleşti. Şimdi bu seçim gerçekleştikten sonra fırçamı alıyorum. Siyah beyaz filtremiz bir maske ile beraber geldi. Bunu siyaha boyarsam gördüğünüz gibi rengimiz yerine geliyor. Bakın Kontrol D ile çıkıyorum. Şurada bir problemimiz var. Bunu tekrar fırça yardımıyla düzeltebiliriz. Nasıl düzeltebiliriz? Evet, burada şu bölümü biz tekrar X tuşuna basarak şuradaki renk değişecektir. Şu anda fırçamız siyahla X tuşuna basarak beyaza döndürdük ve bu bölümü seçimden kaldırdık arkadaşlar. Bakın böyle gelirseniz tekrar X tuşuna basıp Kontrol Z ile işlemimi geri alıyorum. Sertliğimi arttırıp çalışırsam hiçbir problem yaşamam arkadaşlar. Tekrar X tuşuna basıyorum. Şu bölümlerden o etkiyi alıyorum. Uzaklaşıyorum şu anda görselimden. Evet, şimdi sarı olan alana işlem yaptık. Burada bir tane daha bardakta da çalışalım. Örneğin yine hızlı seçim aracımı şu bardak üzerinde uygulamak istiyorum. Seçimim gerçekleşti. Şurada bir pürüz var. Onu tekrar X'e basarak e, renklerimizi değiştirip tekrar düzenleme yapacağız. Şimdi fırçamı alıyorum. Bu bölümü siyahla boyayacağım. Gördüğünüz üzere işlemimiz tamamlandı. Kontrol D ile çıkıyorum. Buradaki pürüzü de X tuşuna basıp şuradaki rengi değiştiriyorum. X tuşuna basıyorum. Rengimiz değişti. Sertliğimiz zaten fazla sertti. Dolayısıyla tek bir vuruşla beraber bunu düzeltebiliriz. Kontrol sıfırla uzaklaşıyorum. Kalem aracını alıp tek tek bunu çizerek de bu işlemi yapabiliriz. Örneğin bir nokta belirliyorum. Buradan bir açı belirliyorum. Tekrar alt tuşuna basıyorum. Nokta belirliyorum. Buradan bir açı belirliyorum. Alt tuşuna basıyorum. Buradan bir açı yapıyorum. Alt tuşuna basıyorum. Evet. Bu şekilde. Kontrol Alt ve Enter tuşuna basıyorum. Seçim gerçekleşti. Şimdi boyama işlemini yapacağım. Siyah boyayacağım bu bölümleri. Gördüğünüz üzere Kontrol D ile çıkıp Kontrol sıfır yapıyorum. E, ufak tefek seçim hatalarımız var şu bölgelerde. Onları da yine siyah boyamız seçiliyken şöyle kenarlardan geçerek düzeltme yapabiliriz dilerseniz. Sertliğimizi yüzde yüz seviyelerine çıkaralım. Şu şekilde kenarlardan geçelim. O bölümleri düzeltelim arkadaşlar.
Evet. Kontrol sıfır diyoruz. Gördüğünüz üzere bu şekilde oluyor. Burada bir örneğimiz daha var. Ee, burada da kırmızı top var mesela. Bunu e, ön plana çıkaracağız. Tekrar bir de kontrol J ile tekrar kopyalıyorum. Şu anda filtremi uygulayacağım. Siyah beyaz filtremi uyguluyorum. Ve seçimden kaldıracağım alanları hızlı seçim aracıyla beraber seçiyorum. Yani şu bölümleri de seçiyorum. Daha sonra bunları seçimden boyama yöntemiyle kaldıracağım. Bu şekilde fırçamızı alıyoruz ve boyama yapıyoruz arkadaşlar. İstemediğim alanlar var. Bunları da yine fırça yardımıyla düzelteceğim. X'e basıyorum ve buradaki rengim değişiyor. Beyaz oluyor. Bu bölümleri, şu bölümleri seçimden kaldırmak istiyorum. Biraz daha yanaşıyorum. Boyutunu düşürüyorum fırçamın. Boyama yaparak o bölümleri kaldırıyorum. Şu bölümde hatamız var. Biraz yanaşalım. Tekrar X'e basalım. Kontrol sıfırla uzaklaşalım. Evet, gördüğünüz üzere kırmızı topumuzu seçimin dışına çıkarttık. İşlemler aslında çok kolay. Maskeleme mantığıyla yapılıyor. Maskeleme mantığıyla yapmamızın sebebi de hata yaparsak tekrar düzeltebiliyor olmamız. Az önce yaptığımız gibi bacaklarda seçimde hata yaptık. Bacak bölümünü tekrar boyayarak burada hatamızı düzelttik. Bugün bölgesel renklendirme ile alakalı bir çalışma yaptık. Diğerki derslerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.